Hayırlı akşamlar arkadaşlar. <clears throat> Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Allah iyilikler, sağlıklar versin Rabbim, kurban olduğum Allah'ım. Bizleri sorarsanız bizler de Allah'a şükür iyiyiz. Çok şükür bundan Allah'ım aşağı etmesin güzel arkadaşlarım. Bugün ben gündüz video çekemedim. Cenazeye gittim eşimle beraber. Eşimin kuzeninin oğlu ölmüş, vefat etmiş yakın, yani on on beş dakika yani yakın köyümüz, yani köylerimiz. Oraya gittik arkadaşlar. Cenazeye gittik. Oradan geldim. Yani başım yani çok ağrıyordu. Oradan geldim. Gelin yemek hazırlamış. Yemek yedik. Vurdum kafayı, bir yattım ikinden sonra. De saat sekize geliyormuş. İnek bağırıyormuş arkadaşlar. İneği sağmaya kalktım. Kızlar geliyorlarmış şimdi de. Ee, küçük kız, şey, kardeşleri var burada. Küçük kızın yanına. Benim küçük dört numara kızın yanına oturmaya gideceklermiş. Çoluk çocuk onlar geliyorlarmış şimdi. Ben de kalktım, ineğime baktım bir şöyle. Sütü koydum bidona. Eylül'ün sütünü ocağa koydum bitsin diye. Çay, gelin çay koymuş bir yandan. Bana dedim çayımı demleyin. Siz dedim ben giderseniz gidin dedim. Ben, ben evde çayımı içerim. Kafam çekmiyor çünkü kafam kazan gibi arkadaşlar. Bugün cenazeye gittim. Orada cenazede <clears throat> bir cenaze varken tekrar onun kuzeni, halasının, hala dayı çocuklar oluyorlar. O da daha çocuk daha çok yani genç, daha genç, bekar evde. O da ne olduysa ölü bulunmuş. Kalp krizi mi geçirdi artık nasılsa, annesi falan yoktu. Çocuk kendisi şeyde, abisini, abisi yan taraftaki evde oturuyormuş. O da kendisi annesinin oturduğu dairede oturuyormuştu. Çocuk üç günden beri artık ne zaman öldüğü belli değil. Evde ölü bulmuşlar. Otopsiye gitmiş. Yarın da onun cenazesi var. Yani iki kuzen sanki birbirlerini yani o kadar da seviyorlarmış. Birisini kömdüler, birini de yarın kömecekler. Ela! Şu süte baksana kızım. Birini de yarın kömecekler işte arkadaşlar. Oradan geldim zaten hani tansiyonum biraz çok çok iyiydi. Orada üzüldüm arkadaşlar biraz daha. Oradan geldim, kafam kazan gibi sanki kafama tokmakla vuruyorlarmış gibi. Oradan geldim, ikindi namazdan sonra bir yattım. Saat sekize kadar uyumuşum. Kalktım yani hayvanlar olmasa yani yine de kalkmayacağım. Ama ne yapayım mecburen hani beni, beni uyuyor diye gelin de e, e, Zümrüt'ün yanında o da uyumuş.
Kalktım artık, ben kalktım. Neyse akşam namazına kaçırmışım, yatsı namazından sonra artık. Gittim ineğe baktım geldim. Ondan sonra işte oturdum çay, çay demleyeyim bana dedim. Ben çayımı içerim arkadaşlar dedim. Şey, bana, siz dedim nereye giderseniz gidin dedim. Ben bir yere gidecek halim yok. Çoluk çocuk kalabalıkta başım çok yani bazı zaman çekmiyor arkadaşlar. O yüzden. Onlar da geliyorlarmış yolda. Ben de çay koydurdum geline. Çay koydu. Ben demlerler, ben evde sakin kafayla otururum içerim çayımı. Eşim de işe gitti. Oğlan da bugün arkadaşlarıyla cumartesi günü bugün arkadaşlarına buluşur. Biraz geç gelir eve. Öyle arkadaşlar, bizde durumlar böyle işte. Allah razı olsun. Arkadaşlar beni hani tansiyonu nasıl oldu diye merak edenler var. Allah bin kere razı olsun. Çok çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Yeni yeni abone olan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah'ım kurban olduğum Allah'ım kimselere yani dert, keder, acı göstermesin arkadaşlar. Yani bugün hani ölüm Allah'ın emri, ölüm hani hepimizin başına. <clears throat> Babasının ölümüne çocuğu, çocuk oğlu hapisteymiş, oğlu, oğlunu getirmişler. Jandarma eşliğinde. Yani o daha çok üzdü beni. Yani cenazeden çok ona üzüldüm. Hani çocuk hani elinde kelepçeyle babasının cenazesine geldi. Evde yirmi otuz tane jandarma arkasında önünde. İşte cenaze gittikten sonra evde Kur'an okudular bayanlar arasında. Hani bayan hocamız Kur'an okudu. Ondan sonra işte tam dua yapıyorduk. Duanın sonuna geldik. Yani dediler hani oğlan ailesinden görüştürüp hani geri götürecekler yerine. Şey dediler hani odanın birini dediler boşaltın. Hani annesiyle daha bekar o daha çocuk yirmi beş yirmi altı yaşında benim dört numara kızla beraber. Annesinin babaannesi var. Annesinin babaannesini hani ondan dediler hani konuşacak, vedalaşacak dediler. Evet, kalabalık etmeye gerek yok. Hani biz artık ben zaten hani başıma ağrı girmişti. Biz zaten hani inenlere indik, biz geldik evimize. Hani kimileri kaldılar orada dediği gibi. Geldik biz evimize. Onlar da orada tekrar işte annesiyle babaannesiyle görüştükten sonra geri tekrar götürecekler herhalde. Öyle arkadaşlar. Bizde durumlar öyle işte. Acısı da tatlısı da yani kurban olduğum Rabbim hani hepsi bizim için. Her şey bizim için. Ölüm de bizim için. Hastalık da bizim için. Hepsi bizim için arkadaşlar. Yani tatmayan bilmez, hepimiz tattık. Allah'ım kurban olduğum Rabbim. Hani insanoğlu o kadar dayanıklı ki arkadaşlar, o kadar yani şey ki ne. Hani insan Rabbim kurban olduğum Allah'a dayanamayacağı yükü insanoğluna veriyormuş.
İnsanoğlu yani demek ki yani o kadar yani yükü taşıyabiliyor. Mezar taşına bile ne yük şey, şey vermişler. Mezar taşı orta ortaya yarılmış. Hani İnsanoğlu yavrum, o kadının daha kaç sene, iki sene falan oldu. Baba şey yani o da eşimin, eşimin hem teyze çocuklar oluyor hem de yani görümcemin şey oluyor, kaynı oluyor. Teyze çocuğuna varmış benim görümcem. Daha yeni iki sene falan oluyor işte daha yani babaanne yeni kaybettiydi eşini. Bu şimdi de oğlunu kaybetti. Allah sabırlık versin Rabbim, kurban olduğum Allah'ım. Hep yaşadık o günleri arkadaşlar. Hep o acıları yaşadık. Acılar tazeleniyor. Acılar tazelendikçe insan daha yani nasıl desem ki ne yani daha yani acılar gördükçe daha yani üst üste üst üste kötü oluyor. Biz de gördük. Üç tane genç genç abimi bir bir peşine bir buçuk senenin içinde biz de ben de yitirdim. Bir buçuk senenin içinde üç tanesi bir bir peşine gitti arkadaşlar. İki tanesi, ikisinin arasında üç ay beş gün var. Yani Rabbim acıları yani hani insan düşünürse deli olur ama Allah'ım hani öyle bir şey veriyor ki ne, sabırlık veriyor ki ne, öyle bir yani bir hani şey veriyor ki yine hayat devam ediyor. Seni görüyorum, beni görüyorum dediği gibi hani onu bunu şey ettiğim dertlerinden biraz daha hani hafifliyor. Rabbimden gelene razıyız arkadaşlar. Ne yapalım? Her şeye razıyız. Ela sütün altına baktın mı? Kız dedim ben onu. Öyle arkadaşlar. Bizde durumlar böyle. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz bakalım bugün? Neler yaptınız? Neler ettiniz bakalım? Yarın hafta günü, cumartesi bugün, yarın pazar. Allah herkeslere hayırlı hafta sonları versin. Rabbim kurban olduğum Allah. Allah'ım dinlenme, sağlıklı, kurban olduğum çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle, dostuyla, anasıyla, babasıyla Allah hafta sonu geçirmeyi nasip eylesin arkadaşlar. Bizim daha çocuklarımız, çocuklar uyuyorlar, e, uyuyorlar değil mi? Eylül, e, neler? Bir dinlesenize Eylül'ü. Epey oldu yatalı. Eylül de benimle beraber uyuduydu. Ben o uyuyunca ben onun yanından kalktım. O daha uyuyor arkadaşlar. Şeyde Zümrüt de odada televizyona bakarken o da uyumuş. Artık uyanınca üşümüş, üstü açıkta uyumuş o da. Annesi de koltuğun birine uyumuş. Artık hem annesinin üstünü örttüm, hem şey Zümrüt'ün üstünü örttüm. Ondan sonra ahıra gittim işte. Ahırda ineğe baktım. Oradan geldim. Onlar daha uyuyorlar. Hmm. Kızlar telefon ediyorlar herhalde geliyoruz diye. Gene. Evet. Oldu arkadaşlarım. Görüşürüz inşallah. Gelin çayı demledi. Ben çay içeceğim. Buyurun çay içelim desem.
Görüşürüz inşallah arkadaşlar. İleriki zamanlarda bakalım. Bugün de akşam bu kadar böyle bir hani video çekmek istedim. Allah razı olsun hani tansiyonumu merak edenler. İyiyim çok şükür. Dişim herhalde apse yapmış. Buram böyle, burası şiş. İç, şeye gargara yaptım. Artık bilmiyorum nedense tansiyondan alakası yok buranın. Bu herhalde damağım vurmuş herhalde şeyden. Suratım böyle şiş. Dün Zümrüt diyor ki ne babaanne diyor sen diyor suratın dudağın diyor ne şiş diyor, biliyor musun? Ben de diyorum ki babam vurdu kızım diyorum, babam diyorum dövdü diyorum. Bir babasının suratına bakıyor, bir benim suratıma bakıyor. Ben onu de, dedeme söyleyeyim mi diye. Dedem diyor onu değil kızsın diye. <laughs> Şey de diyor ki Ela da diyor ki anne diye Aslı var zannediler diyor, şey diyor diyor. Hani çok şükür Allah'ıma şükürler olsun yine öyle bir sıkıntımız yok arkadaşlar da işte. İşte insan, insanoğlu yani ne kadar olsa yani stres yani şey diyor dediği gibi bugün bayağı da yani üzüldüm. Sadece ben değil herkes üzüldük. Çocuğu öyle görünce hani geldi gitti babasını gördü işte babasının yüzünü açtılar. Gösterdiler. Ondan sonra mezara götürdüler. Mezarda işte biz hani kadınlar eve çıktık Kur'an dinlemeye. Adamlar götürdüler mezara. Artık orada da hani mezara korken yardım et, etti mi, edebildi mi et, bilmiyorum artık. Orada işte götürdüler orada. Ondan sonra oradan geldiler. <clears throat> Annesine babaannesini gösterelim. Görüşsün diye. Oradan işte onlar eve çıktılar. Biz de evimiz, evimize geldik. Kimisi dağıldı, kimisi daha oradalardı. Üç günde Kur'an okuyorlar bizim burada cenazeden sonra. Üç akşam Kur'an. Önceden yedi gündü. Yedi gün hani ev sahibine de çok şey ağırlık oluyor, yük oluyor diye yedi günü üç güne indirdiler. Şimdi üç gün, üç günde Kur'an hani okuyorlar her akşam. Üç gün sonra yedisini yapıyorlar. Kırkını elli ikisini yapıyorlar işte. Öyle işte yarın da işte öbür çocuğu otopsiye gitmiş. Öbür çocuk o da o da bekar daha. O da bilmem yarın işte otopsiden gelince artık kalp krizi mi yoksa hani kendi kendine evde nasıl oldu ne oldu bilemiyorum yani. Ona yarın işte otopsiden gelince yarın kömeceklermiş. Yarın oraya da vallahi gidebilir miyiz gidemeyiz mi? Pek bilemiyorum. Ben hani dayanamıyorum arkadaşlar. Oralardan gelince ben hasta oluyorum. Hani çok kötü oluyorum. O yüzden tansiyonum, migrenim şey diyor yani. O yüzden yani pek oralara dayanamıyorum. O- Onun için yani geldim, vurdum kafayı hemen yattım. Evet arkadaşlar, görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.
İçiyorum. Çabuk mu ona ben evi de o. He, geliyor, buraya mı geliyor?
Hmm.
Eylül.
Hmm.
Kuzum. Benim cücüklerim uyandılar arkadaşlar, bakın.
He, siz geçin madem ya, ben çayımı demleyeceğim.
Çaya bana arkadaşlar. Kuzum. Heh, heh, heh. Kendini görmeye geliyor.
Şimdi çay boşadım da demlik kız. Daha yeni demlik, daha birer bardak.
Evet arkadaşlar, gelin çayımızı demledi götürdü. Onlar da kızlar gelmişler. Dışarıda beraber gittiler. Bizi de Eylül'le benim koca tosunum beni bırakmadı. Anneanne ben senden durarım diye. Eylül'de, Eylül'de bıraktılar. Biz de oturup çayımızı içeriz. Eylül Zümrüt telefonu da bıraktı. Normalde bırakmaz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Biz de çayımızı içiyoruz. Eylül, Zümrüt normalde telefonunu bırakmaz Eylül'e. Sen telefonumla oyna diye telefonunu da bıraktı Eylül'e. <clears throat> Kendisi gitti. Annesi ginden. Biz de sakin sakin çayımızı içeriz. Ben büyük torun da anneanne ben senden durarım dedi. Ben gitmeyeceğim dedi. O da gitmedi. Eylül de gitmedi. Biz de burada çayımızı içeriz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.